Evet sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki tam kapanma günlerinde bugün ilk kez cumartesi günü pazar kuruldu. Ve bizler de şu anda Gemlik Kapalı Pazar yerindeyiz. Gemlik Kapalı Pazar yerinde arkamda görmüş olduğunuz gibi içeri zabıta ve emniyet ekipleri sırayla alıyorlar. Ee, bir yandan Gemlik Belediyesi, bir yandan Gemlik İlçe Emniyet Müdürlüğü de şu anda hem uyarılarını yapıyor hem de içeri sırayla sosyal mesafeyi korumaları konusunda da uyarılar yapılıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Gemlik Belediyesi Sağlık İşleri Müdürü Hakan Uğur da bir yandan e, kontrolleri ve uyarılarını yapıyor. Şimdi biraz yavaştan içeri girelim. İçerideki durumu da sizlere aktarmaya çalışalım sevgili seyirciler. Buyurun. Kolay gelsin, merhabalar. Müdürüm kolay gelsin. Böyle konuşarak mı gidelim? Sen böyle git, ben arkadan konuşayım, olur mu? Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Gemlik Kapalı Pazar yerindeyiz. Gemlik Kapalı Pazar yerinde e, durum gerçekten kritik çünkü gerçekten çok ciddi bir yoğunluk var. Gerçekten ciddi anlamda bir kalabalık var. Tezgahlara da, tezgahları da bir yandan böyle çekecek olursak daha saat e, şu an öğlen olmasına rağmen tezgahlarda neredeyse meyve ve sebze kalmamış durumda. Hatta hemen arkamızı dönecek olursak buradaki tezgah tamamen boşalmış. E, artık çöp anlamına gelmiş. Tamamen çöp olmuş burası. Görmüş olduğunuz gibi saat öğlen olmasına rağmen çok ciddi bir kalabalık hakim. Görmüş olduğunuz gibi alışverişin yapıldığı tezgahlarda da sosyal mesafe kurallarının hiçe sayıldığı da aslında görünüyor sevgili seyirciler. Biz tabii bir yandan böyle ilerlemeye çalışıyoruz ama gerçekten ilerlemek de oldukça zor çünkü ciddi anlamda bir kalabalık bulunmakta ve insanlar neredeyse çok uzun yıllardır alışveriş yapmamışçasına şu anda kapalı pazar yerinde pazar alışverişi yapılıyor. Bugün biliyorsunuz ki bir yandan e, sadece gıda alışverişi yapılıyor. Biliyorsunuz ki tuhafiye, kırtasiye gibi ürünler bugün burada satılmıyor sevgili seyirciler. Sadece gıda ve şarküteri ürünleri pazar yerinde satılıyor sevgili seyirciler. Gerçekten yani görün, görebiliyorsunuz şu an tezgahlarda meyvelerin, sebzelerin e, çok erken saatlerde tükendiği de gözlemleniyor bir yandan. Ciddi anlamda pazar neredeyse, yani kelimeler bazen kifayetsiz kalıyor ama tabiri caizse talan edilmiş durumda. Gemlik Kapalı Pazar yerindeki tezgahlara neredeyse halk hücum etmiş ve tezgahlarda doğru düzgün ürün de kalmamış. Birçoğu bitmiş, tükenmiş, birçoğu da tükenmek üzere olarak görebiliyoruz. Şurada bir kapı var. Oraya da hemen ilerleyelim.
Oradaki kapıdan da girişler kontrollü bir biçimde sağlanıyor. Daha doğrusu kontrollü bir biçimde sağlanmaya çalışılıyor sevgili seyirciler. Görmüş olduğunuz gibi insanlar sırada ve yavaş yavaş alıyorlar. Burada Gemlik Belediyesi görevlileri de belli bir sayıyla içeri vatandaş alıyorlar ve belli bir sayıdan sonra görmüş olduğunuz gibi kapılar kapanıyor ve içerideki kalabalık azalınca tekrar içeri almaya başlıyorlar. Kuyruklar uzun, uzuyor. Neredeyse Gemlik Kapalı Pazar yerinde her kapıda bir kuyruk görmek mümkün. Biraz da böyle ilerleyelim. Evet. Yani gerçekten ciddi bir kalabalık hakim şu an kapalı pazar yerinde. Ancak bu kapı, bu kalabalığı Gemlik Belediyesi ekipleri, özellikle Sağlık İşleri Müdürlüğü ekipleri ve Gemlik Emniyet Güçleri kalabalığı bir nebze de olsa azaltmaya çalışıyorlar. Vatandaşların bir an önce alışverişlerini tamamlayıp pazar yerini terk etmelerini istiyorlar ki zaten görmüş olduğunuz gibi ekranlara da geliyor şu anda. Zaten tezgahlarda doğru düzgün pek de ürün kalmamış. Ama kalabalık gerçekten, teşekkürler. Kalabalık gerçekten oldukça yoğun Gemlik Kapalı Pazar yerinde. Ablacığım ne diyorsun bu duruma?
Yani Allah sonumuzu hayır etsin oğlum, bu ne ya? Bir de bırak, istediğimizde bulamıyoruz. Yok yani.
Çok bir şey kalmamış değil mi?
Fiyatlar pahalanmış. Marketlere gidiyorsun, marketlerde iki katı. İstediğimizi bulamıyoruz.
Siz marketler pahalı diye mi bugün buraya geldiniz?
Yani tabii ki.
Ama burada da durum aynı. Çok değişmemiş.
Hayır, marketlerde de zaten kasa kuyruğu var. E burada da gene girişler biliyorsunuz, görüyorsunuz bu şekil.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin. Amin. Çok sağ olun. İyi günler. Sağlıklı günler. Hocam ne, ne diyorsun? Kapalı pazar yeri çok kalabalık. Fiyatlar nasıl? Alışveriş yaptınız mı?
Söyleyeyim.
Yapabiliyor musunuz?
Söyleyeyim. Pandemiden bahsediyorlar, sosyal mesafeden bahsediyorlar değil mi? Her yer kalabalık görüyorsun. İnsanlar iç içe. Doğru mu? Dışarıda bekleyen insanlar da, sıraya giren insanlar da kalabalık. Şimdi böyle yaptığın zaman nasıl virüsü insanlardan koruyacaksın?
Yani zaten bu virüsün bu şekilde bitme ihtimali yok. Tam tersi artma ihtimali var bu şekilde. Doğru mu?
Kesinlikle. Yani bu organizasyonu kim yapmışsa yanlış yapmış. Bakıyorsun sosyal taşıma araçlarına, metroya, tamam mı? Belediye arabalarına full. Yani madem virüs kapalı alanı sever diyorlar, açık alan değil mi? Sevmez diyorlar. O zaman pazar yerini açık alanda yapsalardı bu kadar insanları niye bir araya sık?
Nerede peki? Perşembe pazarında falan mı yapılsın?
Tabii ki de açık alanda daha önce nasıl yapılıyorsa bu pandemde açık alanda yapması daha iyi olurdu. Bak bu kadar insanı iç içe getirirler, hastalığı daha da yayıyorlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, görmüş olduğunuz gibi sevgili seyirciler, vatandaş da aslında bu durumdan şikayetçi. Çünkü hem kapalı bir alanda olmaktan hem de bu kadar yoğun bir alanda olmaktan şikayetçi. Tabii bir diğer şikayet konusu da fiyatlar. Gemlik Kapalı Pazar yerindeki fiyatların da yüksek olduğunu belirtiyor insanlar. Eh, bakalım daha neler göreceğiz, neler duyacağız. Beyefendi merhabalar. Eh, siz alışverişinizi yapabildiniz mi? Nasıl kapalı pazar yerinin durumu?
Çok güzel. Üç tane hol boş duruyor. Ee, insanlar bir yere tıkıştırılmış. Bu idare, bu kararı alanlar herhalde akıl dağıtılırken ihanet kuyruğuna girdiler. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkürler.
Allah razı olsun. Kardeşim bu bize yakışmaz. Biz seni adam diye seçtik, oraya koyduk. Bunu sizi koymadık. Hiç kusura bakmayın. Bu millete yazıktır. Bu milletin kazandığıyla geçiniyorsunuz.
Kapalı kapalı pazar yerinde pazarın kurulmasından mı şikayetçisiniz amcacığım?
Evet. Yok, şikayetçi değilim kardeşim. Hepsini açsaydınız. Vatandaş rahat dolaşsaydı. Nedir ya, ayıptır ya böyle. İnek gibi sağıyorsunuz milleti.
Bir de bir şey daha söyleyebilir miyim? Unuttuğum bir şeyi. Sosyal ağda paylaşıyorlar. Sosyal ağda. Diyorlar ki ellerimizde ürünler çürüyor diyorlar. Doğru mu? Bu pazar kuruldu değil mi? Hepsi o zaman ne yapıyor biliyor musun? Acı, ajitasyon yapıyorlar. Ajitasyon. Tamam mı? Bakıyoruz fiyatları pahalı. Hani ellerinde çürüyordu senin? Hani senin ellerinde çürüyordu bu ürünler? Ama geliyorum pahalı.
Limon iki buçuk liraydı, limon yedi lira. Allah'tan korksunlar ya. Yedi lira bir torba limon, iki buçuk liraydı.
O zaman insanın inacı, inanası gelmiyor yani.
İnsan olduğumdan utanıyorum. İnsan olduğumdan utanıyorum ki oy verdim. Zehir olsun oy.
Bu ne oluyor? Fırsatçılık oluyor işte. Bak bu kadar. Denetim yok. Denetim yapsınlar.
Fırsat kolluyorlar. Pandemiden dolayı fırsat kolluyorlar. Mesela e, kilosu geçen geçen hafta iki iken şu an yedi olmuş. Yani fırsat kolluyorlar şu an arkadaşlar pazarlar. Gerçekten yazıklar.
Nasıl teyzem?
Denetim hiç yok. İnsanları bırakmışlar. Nasıl istersen öyle satsa millete kazık, millete kazık. Bu hükümet on para etmez. On para etmez.
Evet, görmüş olduğunuz gibi vatandaşın büyük bir çoğunluğu hükümetin almış olduğu bu kararlardan şikayetçi. Ee, ben söyleyecek çok fazla söz bulamıyorum ama
Tayyip görsün bu rezilliği. Şu kalabalığı tutun da Tayyip görsün rezilliği. Süpermarketlerde bulaşmıyor da buradan bulaşıyor. Haftada bir gün yaparsan herkese bulaşır burada. Yayınlayın bunu.
evet, görmüş olduğunuz gibi. Ee, buyur abicim.
Marketleri de çekiyorsunuz mu böyle?
Marketleri de çekiyoruz.
Ben hiç izlemedim de o yüzden merak ettiğim için sordum.
Elimizden çekebildiğimiz kadar çekiyoruz çünkü özel kurumlar olduğu için bazen izne tabi oluyor, sıkıntı yaşayabiliyoruz o yüzden. Ama marketlerde de çok ciddi bir kalabalık olduğunu zaten e, bilmeyen yok herhalde.
İşte bizim bizim de derdimiz bu zaten, anladın mı?
Alın sosyal mesafe. Gösterir misin? Sosyal mesafe.
Bak haftada bir biz, ben pazarcıyım.
Siz pazarcı esnafı mısınız?
Sergim burada, ben bir hafta, aynı zamanda çiftçiyim. Ben on dönüm yer sürdüm. Bir hafta boyunca yaptığım zararı bir gün zaten karşılamaz. Bir gün oldu gör. Şimdi sen haberlere çekiyorsun ya bizi. İki gün sonra seyret televizyonlarda korona pazardan bulaşıyor. Korona öyle oluyor. Yok pazarcı maske takmıyor. Yok pazarcı öyle, pazarcı böyle, değil mi?
Marketlerde bulaşmıyor mu?
Şimdi burada var mı bizim bir suçumuz? Bu mu koruyacak? Bu mu koruyacak koronayı?
Bu mu koruyacak koronayı, değil mi? Ama ben marketin, marketin daha bir kere videosunu görmedim ben.
Çok haklısınız.
Bir tane kameraman, bir tane kimseyi görmedim. Bir tane ceza yediğini görmedim. Ben burada bir adım öne çıkıyorum diye ceza yiyorum. Ben burada malımı işte satmaya uğraşıyorum diye ceza yiyorum. Her türlü bize. Küçük esnaf.
Peki ben size e, bir şey daha soracağım. Vatandaş şu anda e, fiyatlardan da şikayetçi. Burada sizin suçunuz yok.
Fiyatlardan fiyatlardan şikayetçi olur kardeşim.
Bunu çok iyi biliyorum ama siz ne diyorsunuz bu duruma?
Neden olur biliyor musun? Bu malların dökülmesiyle de bir alakası yok. Sen haftada bir gün yaparsan biz pazarcı olarak pazarda bilmiyorum Bursa'da ama belki yirmi bin, otuz bin, belki milyon tane insan varız pazarcı olarak. Ben dün akşam saat gece birde hale gittim. Sabah altı buçukta çıktım kardeşim. beş saat sıra bekledim ben. Sen haftada bir gün bizi halciye mecbur bırakırsan o halci istediği kadar fiyatı yazar bize satar. Biz almak zorundayız. Bu adam bugün beş liraya domates aldı. Kaç paraya satsın bu adam?
Tabii mecbur.
Ha burada bak şu fiyat, şu fiyat olayını bak lafını bölüyorum.
Şimdi ben bunu ben bunu özellikle soruyorum çünkü vatandaş sizden biliyor, sizden anlıyor o yüzden.
Bizden anlıyor çünkü son nokta biziz burada.
Evet.
Bu röportajın ne bileyim işte bu haberlerin gidip bir doğru yapılması lazım. Ama herkes bu işten memnun.
Yok, ben sizin de ben sizin de sesinizi duyurmak için özellikle sordum.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, Allah razı olsun. Ama bu işin günah keçisi pazarcılar. Başka kimse değil yani.
Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Allah'a emanet. Evet, yani söyleyecek o kadar çok şey var ki aslında bazen böyle diyorum ya, kelimeler kifayetsiz kalıyor sevgili seyirciler. Burada pazarcı esnafı da şikayetçi. Burada vatandaş da haklı. Yani bu arkamdaki, şu an ben biraz böyle boş alanda çekmeye çalışıyorum çünkü biz de haliyle risk altındayız. Ee, çok fazla kalabalığa girmemeye çalışıyorum ama arkamdaki kalabalığı görüyorsunuz. Gerçekten ciddi anlamda bir sıkıntı var. Dediğim gibi vatandaş da şikayetçi, pazarcı da şikayetçi. Şikayetçi olmayan herhalde burada insan yoktur diye düşünüyorum. Çünkü herkes kendi sağlığından endişe ediyor. Herkes çoluğuna çocuğuna virüs bulaştırmaktan ya da annesine babasına virüs bulaştırmaktan endişe ediyor. Gerçekten o kadar haklılar ki bu haberin herhalde başlığı herkes haklı olacak. Çünkü gerçekten herkes haklı. Evet, şimdi kapalı pazar yerinin diğer bloğuna geldik sevgili seyirciler. Bu bloğa girince şaşırdım ben çünkü niye? Bir önceki blokta inanılmaz pazarcı esnafı vardı. Daha fazla tezgah vardı. Ama burada tezgahların sayısının çok ama çok az olduğunu gördük. Vatandaş da bundan da şikayetçi. Diyor ki ya o kadar insanı tek bir yere toplamanın manası ne? Diğer taraflara da yayılsaydı ve sosyal mesafe kuralları da böylelikle daha rahat uygulanabilirdi diyorlar ki bence onlar da oldukça haklı.
Covid on dokuz pandemisi sebebiyle lütfen sosyal mesafe ve maske kullanımına dikkat ediniz.